Birinci yüzyılda yaşamış Basralı düşünür El-Cahiz, İslam dünyasının en önemli bilim insanlarından biri olarak kabul edilir. En tanınmış eseri olan Hayvanlar Kitabı, bin yılı aşkın süre boyunca doğa tarihi çalışmalarında temel kaynaklardan biri oldu. El-Cahiz bu eserinde canlıların çevreye uyum sağlama süreçlerini, mücadele içinde hayatta kalmalarını ve nesilden nesile aktarılan özellikleri ayrıntılı biçimde ele alır. Modern anlamıyla evrim teorisi geliştirmemiş olsa da, türlerin zaman içinde değişebileceğini ve çevresel faktörlerin canlıların yapısını etkilediğini açık bir dille ifade eder.
Hayvanlar kitabında da belirttiğim gibi gözlem ve akıl hakikate ulaşmanın anahtarıdır. Besin zinciri ve çevre baskısı türleri zamanla değiştirir. Hayatta kalmak, uyum.
Hayvanların besin zinciri içindeki konumlarını, çevresel baskıların davranışları nasıl şekillendirdiğini ve güçlü olanın hayatta kalma eğilimini gözlem ve akıl yürütme yoluyla anlatır. Bu yönüyle El-Cahiz, Darwin'den yaklaşık bin yıl önce doğal seçilimin mantığını kavramsal olarak sezmiş ilk düşünürlerden biri kabul edilir. İslam dünyasında bilimsel merakın ve gözleme dayalı düşüncenin zirveye ulaştığı dönemi temsil eden El-Cahiz, aynı zamanda zooloji, biyoloji, antropoloji ve sosyoloji gibi alanlarda da öncü fikirler ortaya koydu.
Besin zinciri ve çevre baskısı türleri zamanla değiştirir. Hayat
Bugün birçok araştırmacı onun düşüncelerinin evrimsel biyoloji tarihinde kilit bir yer tuttuğunu vurguluyor ve erken bilim tarihinin en çarpıcı örneklerinden biri olarak değerlendiriyor.